Allah deriz. Şeytandan sana sığınır. Euzu billah deriz. Her işe seninle başlar, Bismillah deriz. Nimet verdiğinde gönülden şükrederiz. Versen de alsan da elhamdülillah deriz. Hayran kaldığımızda maşallah, pişman olduğumuzda estağfurullah, sevindiğimizde Allahu Ekber, üzüldüğümüzde inna lillah deriz. Canımız sıkıldığında fesubhanallah, rızık kazandığımızda er rizku alallah, bir işi arzu ettiğimizde inşallah, bir işi başardığımızda biiznillah deriz. Güçlük karşısında la havle ve la kuvvete illa billah. Söz verdiğimizde vallah ve billah deriz. Biz kuluz, sen Allah'sın. Biz isteyeniz, sen verensin. Biz muhtacız, sen ihtiyaç giderensin. Al, işte ellerimiz, uzattık sana. Ne olur, ne olur bırakma bizi kendi halimize. Sen bize yetersin. Yetmeyiz biz kendimize. Allah'ım ellerimizi bırakma. Bizi imandan, Kur'an'dan ayırma. Bizi kitaba uyanlardan kıl. Kitabına uyduranlardan kılma ya Rabbi. Kur'an'ı bizden razı, bizi Kur'an'dan razı kıl. Hesap gününde Kur'an'ı şahit kıl, şekvacı kılma. Kahrından lütfuna sığınırız Allah'ım. Celalinden cemaline sığınırız Allah'ım. Senden sana sığınırız Allah'ım. Yalnız sana sığınırız Allah'ım. Bize Hazreti Adem'in tevbesini, Hazreti Nuh'un direncini ver. Hazreti İbrahim'in imanını, Hazreti İsmail'in teslimiyetini ver. Hazreti Yakup'un dirayetini, Hazreti Yusuf'un iffetini ver. Hazreti Musa'nın celadetini, Hazreti Harun'un sadakatini ver. Hazreti Meryem'in adanmışlığını, Hazreti İsa'nın safiyetini ver. Ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin muhabbetini ver ya Rab. Allah'ım, ağlamayan gözden, sızlamayan özden, kızarmayan yüzden sana sığınırız. Şirkten, küfürden, müşrikten, cahilden, gafilden, kafirden sana sığınırız. Harama dayalı servetten, hak edilmemiş şöhretten sana sığınırız. Korkaklıktan, pısırıklıktan, kıskançlıktan sana sığınırız. Hasetten, fesattan, nifaktan, fısktan, fücurdan sana sığınırız. İftiradan, ihanetten, cimrilikten, kincilikten sana sığınırız. Ya Rabbel Alemin. Kur'an-ı Kerim'inde bana dua ediniz.
Dualarımıza icabet edeyim buyurmaktasın. Bizler de bükük boyunlarımızla, mahzun kalplerimizle, günahkar ellerimizi açarak mağfiret kapına geldik. Ellerimizi yüce katından boş çevirme ya Rabbi. Yüce Rabbimiz, ihlas ile yapılan duaların kabul edileceğine iman eden kullar olarak niyaz ediyoruz. Okumuş olduğumuz Sure-i Celilelerden, tamamlanan hatmi şeriflerden, okunan aşr-ı şeriflerden, getirilen salatü selamlardan, yapılan ve yapılacak olan ikramlardan hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle örneğimiz, önderimiz, rehberimiz, adı güzel, kendi güzel Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Hazreti Adem Aleyhisselam ile başlayan, rahmet peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselam ile son bulan, bu ikisi arasında kalan Peygamberan Nizam'ın ruhlarına hediye edip ulaştır ya Rabbi. Sabırla bizleri dinleyen, dualarımıza amin diyen, değerli cemaatimizin imanla bu dünyadan göçen bütün ölmüşlerine, geçmişlerine hediye edip ulaştır ya Rabbi. Bu meclisin tertiplenmesine vesile olan kardeşimizin, kardeşlerimizin ahirete intikal eden yakınlarının ruhlarını şu meclisin maneviyatından haberdar eyle, hissedar eyle, kabirlerini purnur, makamlarını cennet eyle. Hasbelkader kabir azabına düçar olanlar var ise kabir azabından emin eyle, halas eyle, kendilerini korktuklarından emin, umduklarına nail eyle. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşrif ettiği gün ve gecelerde bulunuyoruz. Ya Rabbi, şu zaman diliminde bizim bağışlanmadık günahımızı, giderilmedik üzüntümüzü, aşılmadık sıkıntımızı, ödenmedik borcumuzu, şifaya kavuşmamış hastamızı, rahmetine ulaşmamış geçmişimizi, derdine çare bulamamış dertimizi, perişan edilmemiş düşmanımızı bırakma ya Rabbi. Allah'ım, umudumuz senin rahmetindir. Bizler aciz günahkar kimseleriz. Bizler nefsinin ve şeytanın elinde oyuncak olmuş kullarınız. Sen Rahmansın, Rahimsin, Gaffarsın, Gafursun, Settar Uyubsun. Bizlere her şeyleri kaplayan, her şeyleri kuşatan rahmetinle, merhametinle muameleyle bizleri bağışla.